Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoyu yanlış yapmışım. Evet, tableti tanıtma videosunda. Ee, burası böyle. Buradaki bütün kız oyunları benim kuzenimin dört ile üç yaş arası ee, söylemiştim. Ee, belki sesim gelmemişti. Buradaki bütün kız oyunları kuzenimin. Kız tabii ki de. Ee, çünkü ona kimseye vermiyorum da tabletimi ama ona veriyorum. Çok tatlış. dört ile üç yaş arası. Burası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle. Ve car parking'e burada iki tane daha yükledim. En gerçek oyunum şu. Ve car parking. En korkunç. Sağ korkunç bebek. Balde. Hayday. Abi niye Roblox'u yasakladınız? İnternetimiz de var yani. Bilmiyor Roblox abi. <clears throat> Neden Roblox'u yasakladınız anlamadım. Roblox'u internetli, tamam biliyorum internetimiz var. A, e peki neden girince internetin çekmiyor diyor? Hı, anlamadım ki. Allah Allah. Allah, YouTube kanalımı bir de size göstereyim. Arkadaşlar. Burası benim YouTube kanalım. Böyle <clears throat> on tane videom var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.